Selam, ben DAĞHAN. Bugün Five Nights at Freddy's'i dört, beş ve altıncı gecesini bitirmeye çalışıyoruz. O zaman hadi hemen oyuna geçelim. Ee, Freddy'yi nasıl yeneceğim hakkında bir video izledim daha demin. O kadar da korkulacak bir şey değilmiş. Gerçi ilk videoda korkuyor muydum onu da hatırlamıyorum. Çünkü bayağı eski bir video. Ne zaman çektiğimi bile unuttum hatta videoyu ama bu yılın içinde olduğunu biliyorum en azından. Şimdi olayımız şu. İlk bir Phone Guy'ı dinleyelim. Ondan sonra şey... Olayı anlatacağım zaten, Freddy'nin olayını.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. Uh, it's it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. Uh, I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Yanlışlıkla altta baktım. Biraz acıklı öldü ya. Kötü oldu. Neyse, şimdi Freddy'nin olayını anlatayım. Ee, Freddy'nin olayı şu. dört B kamerası var burada gördüğünüz gibi. Bu dört B kamerasına geldiğim zaman burada Freddy var. Freddy'ye bu, bu kameradan baktığım sürece hareket edemiyor. Ama eğer mesela bir C'deki Foxy'nin kamerasına, bir dakika şunlara da bir bakayım. Tam mutfakta. Mesela Foxy'ye geldiğim zaman bu dört B kamerasına bakmadığım için ofise giriyor. O yüzden bu dört B kamerasında kalacağım ki kamera değiştireceğim zaman da bu sağ kapıyı kapatacağım. Sağ kapıyı kapattıktan sonra istediğim bir kameraya bakabilirim. Geri kapıyı açacağım zaman ama Freddy'nin dört B tarafında olması gerekiyor. Olayı tamamen bu. Eğer bir hata yapmazsam yani oyunu çok kolay bir şekilde bitirebilirim. Bir de Foxy habire gelmezse. Tamam. dört B kamerasına baktığımız sürece sorun yok. Oo. Foxy iki kademe birden atlamış. Tamam, Foxy sıkıntı. Hadi saat üç olsun. <clears throat> Bu saat niye hiç olmuyor ya?
Hah, oldu. Güzel. Bu yüzde elli olduğu zaman geceyi yarılamam güzel bir şey bana göre. En kötü ışıklar gittiği zaman hareketsiz kalırım. Oradan da bir on saniye falan filan. İşte öyle. Amacım tamamen süreye oynamak. Ki böyle gayet iyi. Bak bak şarja bak. Her vuruşundaki şarj mı gitti mi? Tamam, az bir şey azaldı en azından. Tamam, Freddy mutfakta bak. Bu müzikten onu anlayabiliyoruz. O güzel bir şey. Tamam. Çok rahatız şu an. Çok güzel ya. Freddy gel... Allah belanı versin. Tamam. Gayet güzel bak. Bu teknik iş, bu teknik iş görür. O kadar diyeyim. Tamam. Foxy de mis gibi şarkısını söylüyor. Freddy oradayken başka kameraya bakmamam gerekiyor. Tek olayı bu. Başka kameraya bakarsam ölüm. Tamam ya. Fox herhalde daha da çıkmaz gibi. İkide bir ama o kameraya bakmam gerekiyor ki şey, Freddy ani hareketler yapabilir. Robot nasıl gizliden odaya giriyor onu da anlamadım derken saat beş inanamıyorum.
Ah, ah, ah! İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
İnanamıyorum. Şu an çok iyi ilerliyor bu arada. Büyük ihtimal şarjı bitirsem bile kurtulurum gibi ama. Hadi ya, saat beş. Saat beşte de ölmeyeyim ya. Tamam, orada kalsın. Çok güzel. Foxy bir, bir kademe bile atlamamış. Çok rahatım. Anam. Kapıyı kapalı tutacağım. Çünkü Chica oradayken ne olduğunu... Tamam, kapalı tutmam gerek kaldı artık. Kapalı tutma sebebim var en azından. Tamam. Tamam.
Orada olduğu sürece sorunumuz yok. Çok iyi. Altı ora... Ee, yanlış kamera değiştiriyordum. Kamerayı... Tamam. Tamam. Bir an çok korktum. Tamam. Böyle bekleyeceğim. Böyle bekleyeceğim. Ee,
Oh shit. Here we go again.
geçtim ama olsun. Olsun. Ama bir tık kötü oldu gibi. Burada altıncı geceyi yapma zorunluluğum yok bence. Yani. Oynadı Five Night yani. Hani. Evet. Phone Guy da öldü. Ölüsü arıyor. Ölüsü ses kaydediyor bana.
Michael! Don't leave me here! Michael! Michael! Help me!
Aradı, sövdü, kapattı yani. Robotlar. Hiçbir şey demek istemiyorum. Yine bu teknik ile eğer dayanabilirsem çok güzel olacak. Lan bu teknik güzel ya. Güzel teknik bu. Sıçtım. Yok. Yok. Çok hızlı geldi. Çok hızlı geldi. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Oha, çok hızlı.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Oğlum ama çok hızlı geldi ya. Harbi diyorum çok hızlı geldi. Ölmeden tamamlayamadık oyunu. Sorun yok. Bu sefer telefon çalmıyor. Ne kadar güzel. Okey. Sessiz sakin ortam bak. Keşke hep böyle olsa bu oyun. Senin gibi tilki s**eyim. Allah belanı. Sen de şu taraftan gel. Geldi mi? Gelmedi, tamam. Güzel. Tamam, Freddy orada kalsın bak. Freddy orada gayet güzel duruyor bence. Freddy harikasın. Böyle kalmaya devam et. Allah belanı versin. İnsanlar neşe bırakmadınız. İki, dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Git. İlk defa söz dinledi o. Tamam, sorun yok. Oradayken saldıramıyor. Rahatız. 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 Tamam ya, Foxy gelmiyor en azından. Öyle bir avantajım var yani en azından. Şu anlık. Dezavantajım ise... Ah tamam, saat dört oldu. Dezavantaj kalmadı, güzel. Bak saat başına bir on beş şarj kullansam mis gibi olur var ya. Saat başına on beş kullansam mis gibi olur.
Foxy geliyor. Yine yüzde altı şarjım ya da direkt hepsini emecek büyük ihtimal. Bak mis gibi sakin sakin ya. Daha ne isteyeyim. İnsani bir oynanış sunuyor şu an bana. Gerçekten helal olsun böyle oyunlar.
Bruh.
İltifat ettirtmiyor ki kendine. Amına kodumun oyunu. İltifat ettirtmiyor kendine. Tamam. Sorun yok. Saat beş ol. Saat beş ol. Saat beş ol.
Tabii efendim.
yüzde on şarj. Saat beş. Denersem belki olabilir. Hadi bakalım. Denersem olabilir. Denemeden bilemem yani. Yok, denemeden bildim. Hızlıca gitmesi gerekiyor. Hızlı git. Hızlıca gitmesi gerekiyor ya. Yok. Gider mi hiç? Hiç gider mi o? Değil mi? Hiç gider mi? Cık, buradan dönmez ya. Çok kritik. Tamam. Şarjı yüzde iki zaten. yüzde bir. Hadi oraya da bakayım da öyle biz. Yavaş gelsin bari ya. Ya bari yavaş geldi ya. Ya. Yuh. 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 Bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım artık bu oyundan. Oh! Oh shit. Kerler böyle oyunu s**erler işte, amına koyarım böyle oyunun. Kaç? yüz yirmi dolar. Hmm. İşte bu. Oh, bitirdim. Bitirdim. Oh, bitirdim. Birinci yıldızı da aldım. Güzel. Çok güzel. Birinci yıldızı almam inanılmaz güzel oldu. Oh, yeni iş yapamayacağım zannettim. Oh. Başka bir bölüm çekeceğim altıncı gece için. Ee, böyle oyunun Allah belasını versin. altıncı geceyi de bitirdikten sonra ikincisine geçeceğim bunun. İkincisini de Allah bin türlü belasını versin. Bay bay.